Tıp eğitiminde bugüne kadar kadavra ya da canlı insan bedeni kullanılıyordu. Ancak gelişen teknoloji tıp eğitiminde de yeni bir sayfa açtı. Türkiye'nin ilk sanal hastanesi kurulduğunda doktor, hemşire ve sağlık teknisyenlerinin eğitimi sanal ortamda gerçekleştirilecek.
Bu kapının içerisinden gerçek hasta girmeyecek, ancak rol yapan hastalar girebilecek veya model hastalar girebilecek veya sanal hastalar girebilecek. Çok, çok sayıda ama burası çok aktif çalışan bir merkez olacak.
Sanal hastanede hastaların yerini robotlar alıyor. Sağlık çalışanları ilk eğitimlerini robot hastalar üzerinde görüyor. Ameliyatlarsa gerçeğine çok yakın simülatörlerde yapılıyor. İstanbul Koşuyolu Kalp Merkezi'nin eski binası sanal hastane olarak hizmet vermek üzere düzenleniyor.
Bunun içerisinde yani on binlerce insanın gelip eğitim alması söz konusu olacak. Büyük bir merkez, büyük bir hazırlık içerisindeyiz. yirmi iki bin metrekareye oturan, on dört bin metrekare içerik, e, kapalı alanı olan, çok sayıda parametre içeren.
Tıbbi bütün branşların yer alacağı hastane Avrupa'nın bu alanda hizmet veren en büyük ve kapsamlı merkezi olacak. Sanal hastanenin iki bin on üçte tamamlanması planlanıyor.